e, mevduat faizlerinin de yükselmek suretiyle borsadan bir çıkış olup da mevduat faizlerini daha avantajlı görüp oraya bir kayış olabileceği, bir diğer yandan kur korumalı mevduat dediğimiz hesap düzeninin bir şekilde artık TÜKK olarak gösterildiği bir evreye geldiğimiz için ve bankaların da kur korumalı mevduatları yenilememek adına mevduat faizlerini biraz daha cazip gösterme şeklindeki uygulamaları gereği paranın bir şekilde dolara, altına yönelebileceği hususunda bir kanaat oluştu. Ben faizle işim olmaz diyen bir kesim, bir anlayış e, grubu var. Bunlar ne yapacaklar? Altın, dolar veyahut da borsaya yönelecekler.